Herhalde yayınımıza ufak ufak başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar, bugün e, sizlere BELUVENTA firmasının e, C L dört markalı ürününü tanıtmak için e, bulunmaktayız, bir araya gelmekteyiz. Öncelikle tabii ki herkese sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. E, umarım e, sorunsuz, sıkıntısız bu süreçleri hep birlikte atlatabiliriz. Ve bu durumları atlatabilmemiz için de e, yanımızda yardımcı olabilecek birkaç şeyden bahsetmek istiyorum sizlere bugün. Dediğim gibi C L dört markasının tanıtımıyla başlayacağım. Öncelikle markamızı tanıtarak başlayayım e, konuşmama. C L dört, e, üç farklı kelimenin bir araya gelmesiyle oluşan bir markadır. Citius, Altius ve Fortius kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşur. Bu markalar daha hızlı, daha yüksek ve daha güçlü anlamını ifade ediyor bizler için. İlk olarak ilk ürünümüz sizlerle hemen şu şekilde ürün yerleştirmesiyle birlikte e, kolajen ürünümüzü tanıtarak başlayacağız arkadaşlar. Kolajen nedir? E, ne işe yarar? Ürünümüzde hangi tip kolajenler bulunuyor ve bunların faydaları neler? E, sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. İlk olarak kolajen nedir? Adını daha çok sıklıkla cilt sağlığı ile e, anılan kolajen aslında tüm vücudumuz için olmazsa olmaz yapı taşı olan bir protein çeşididir arkadaşlar. Ve hatta öyle ki vücudumuzda bulunan tüm proteinlerin üçte biri kolajenlerden oluşmaktadır. Yani kolajenler vücudun yapı iskelesi ve ham maddesidir diyebiliriz açıkçası. Kolajenlerin temel görevi nelerdir öncelikle? Bağ dokusunu güçlendirmek ve vücut bütünlüğünü korumaktır. Gerçekten harika donanımla yaratılmış olarak e, vücudumuz aslında kendi kolajenini kendisi üretmektedir arkadaşlar. Lakin ne yazık ki e, yaş süreç ilerledikçe vücut kolajen üretimini azaltıp kalitesiz kolajenler üretmeye ne yazık ki başlamaktadır. Peki bu üretim ne zaman başlıyor? Ne kadar e, oranla azalıyor diyecek olursanız yirmili yaşlardan itibaren kolajen üretimi vücutta azalmaya başlar. Ve yılda ortalama yüzde bir oranında bir azalma gerçekleşir. Ki bu normal şartlar altında. Burada bir açıklık getirmek istiyorum. Ee, yüzde bir, yüzde bir oran çok fazla olan bir oran değil. Ama dönüp bakıldığında bu kolajen seviyesinin azalmasını e, ve kalitesizleşmesine sebep olan bazı dış etkenler var arkadaşlar. Bunlar neler? Bunlarla devam edelim. İlk olarak ilk madde fazla şeker.
Güneş ışığına fazla maruz kalma, sigara ve alkol tüketimi ve aynı zamanda rafine karbonhidrat. Rafine karbonhidrat denildiğinde insanlar çok bilmiyorlar açıkçası, ben de bilmiyordum. Araştırmalarım doğrultusunda öğrendim. Ve gerçekten açıkçası kolajen durumumun şu anda ne halde olduğunu çok merak ediyorum. Çünkü rafine karbonhidratlar içerisine konserve gıdalar, puding, çorba gibi toz halindeki gıdalar, beyaz undan yapılan ekmek, makarna, kola ve diğer asitli e, içecekler, karton, plastik, metal ambalajlarda satılan meyve suları, aynı zamanda margarin girmekte. E, bu alanda ben ciddi elendiğim <laughs> noktalar var, onu söyleyebilirim kesinlikle. Şimdi e, bu dış etmenler sebebiyle de vücudumuzdaki kolajen üretimi kalitesi ne yazık ki gitgide azalmakta. yüzde birin üzerine çıkmakta bu oran, azalma oranı. Peki e, kolajenin vücudumuzdaki ana etkileri neler? Bunlara geçelim. Kolajen saç sağlığından kıkırdaklara, yüzdeki kırışıklıklardan kalp rahatsızlıklarına, cildin nem dengesini arttırmasına sağlayıp kırışık önleme, kırışıklık önleme ve geç genç bir görünüme sahip olmayı sağlamakta kolajenler arkadaşlar. Kolajenlerin yaklaşık olarak vücutta yirminin üzerinde farklı tipi olmakta, tipi bulunmaktadır. Ee, lakin tip bir ve tip üç adıyla e, anılan kolajenler vücudumuzdaki kolajenlerin yüzde yetmişini e, içermektedir. Zaten şu an elimde görmüş olduğunuz e, bizim C L dört markalı Beluventa'nın kolajenlerinin içindekiler kısmında tip bir ve tip üçün ne kadar ciddi oranda olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu tip bir genellikle yani ürünümüz içerisinde bulunan tip bir, tip iki, tip üç kolajenlerini sizlere açıklayayım. Ne işe yaradıklarını vücutta. Ee, tip bir kolajeni sıkıca demetlenmiş iplikçik yapısında bulunur arkadaşlar. Ee, çok terimsel bir açıklama. Şöyle e, detaylandırayım. Kemik, deri, tendon, kıkırdak, diş yapısının korunmasında etkilidir. Tip iki kolajen modelimiz tip bire göre daha gevşek bir yapıya sahiptir ve eklemlerde yer almaktadırlar. Eklemlerin elastik kıkırdaklarında bulunur. Tip üç kolajenimiz ise kas, organ ve damar yapılarının temellerinde yer almaktadırlar. Peki bizim ürünümüzün, kolajen gıda takviyemizin e, bizlere sağlayacağı fayda neler? Açıkçası bunları dile getirmek istiyorum. Tip bir ve tip üç kolajenimiz kas yapısının oluşumunda e, görev alan en önemli kolajenler olduğunu zaten söylemiştim.
Bu kolajenlerin etkisi düzenli egzersiz yapan ve kolajen kullanan insanların diğer insanlara nazaran e, kas kütlelerinin çok daha fazla bir artış içerisinde bulunduğu kanıtlanmış bir gerçektir arkadaşlar. Biz erkeklerin en çok tercih edeceği yağsız vücut kitlesi arttırımını sağlamaktadır. Tip bir ve tip üç kolajeni yağsız vücut kitlesinin arttırımını sağlamaktadır. Devam ediyorum. Birçok kadın arkadaşımdan da e, duyduğum, öğrendiğim bir maddesi daha var. Tip bir ve tip üçün vücudumuza ekstra katkısı. O da şu. Cilt dokusunu içten ve dıştan pürüzsüz bir hale getirmekle birlikte aynı zamanda e, cilt yüzeyinin hemen altında bulunan yerleşmiş olan dağınık yağ tabakasını toparlamaya ve böylelikle halk içinde bulunan selülit olarak adlandırılan görüntünün azalmasını sağlamaktadır. Tip bir ve tip üç kolajenleri. Devam ediyorum. Kolajenimizin içerisinde tip bir, tip iki ve tip üç bulunduğunu söylemiştim. Tip iki kolajenin bize faydaları nelerdir? Bunlardan bahsedeyim. Tip iki kolajen kıkırdak üretimini uyarmaya yardımcı olan kolajen türüdür. Kıkırdak kemiklerin eklemlerde yer alan uç kısımlarında bulunuyor. Aşınmaya karşı kemikleri koruyor. Eklemlerin rahatça ve esnek bir biçimde hareket etmesini sağlıyor kıkırdaklar. Azalan kolajen, vücuttaki azalan kolajen ise kıkırdak dokusunun zayıflamasına ne yazık ki yol açıyor. Peki kıkırdakların zayıflaması bize ne gibi etkileri oluyor? Şöyle açıklayayım. Kemiklerimizin zarar görmesine, eklem yapısının bozulmasına, hareketlerin kısıtlanmasına ve ne yazık ki esnekliğin azalmasına sebep oluyor. Bu kolajen türü tip iki kolajen türü ise arkadaşlar eklem ağrılarının ciddi bir şekilde azalmasını sağlayıp vücuttaki esnekliği daha uzun süreçte vücudumuzda olmasını sağlıyor diyebiliriz. Devam ediyorum. Öğrendiğimde gerçekten e, beni mutlu hissettiren tip üç kolajeninin ekstra bir özelliği var. E, şu anda ne yazık ki günümüz içerisinde korona süreci içerisinde olduğumuz için gerçekten şu anda en önemli konumuz e, korona. Ama koronadan aşağı kalmayacak bir yön olarak da kendi ailemden de çokça bulunduğu için e, tip üçün artı bir kısmı kalp sağlığı üzerinde ciddi bir etkisinin mevcut olduğu kanıtlanmış bir gerçektir arkadaşlar. Bu takviyeleri düzenli kullanımı, bu takviyelerin düzenli kullanımı damar tıkanıklığına yol açan yüksek kolesterol, damar sertleşmesi gibi faktörlerin iyileşmesine etki ettiği görülmüştür. Damar tıkanıklığının önlenmesi kalp krizi gibi e, rahatsızlıkların önüne geçebilecek en önemli etmenlerdendir. Ve devam ediyorum. E, Bu, bunu da kesinlikle kaybetmek istemediğim için aktarmak istedim. Bu da şu, saç sağlığı arkadaşlar. Şu anda e, birçok insanın ne yazık ki günümüzde problem olan, hatta bu problemi ortadan kaldırmak için milyarlarca para harcadığı bir durum saç sağlığı. O da şu şekilde. Saçın yapısını oluşturan temel madde kolajenlerdir arkadaşlar. Saçın yapısını oluşturan temel madde kolajenlerdir. Saç köklerinde çeşitli reaksiyonlar sonucunda ortaya çıkan serbest oksijen radikalleri kök hücrelere zarar vermektedir. Saçların beyazlaması da bu etkilerden bir tanesidir. Kolajen antioksidan gibi davranarak serbest radikalleri ortadan kaldırır. Saç köklerine sağlıklı saç köklerinin sağlıklı kalmasına yardımcı olmaktadır. Ayrıca saç köklerini içeren cilt dokusunu koruduğunda yaşlanmayla ortaya çıkan saç güçsüzleşmesi ve dökülmesi gibi olayları da engelleyebilmektedir. Devam ediyorum. Kolajenimizin, kolajen ürünümüzün, takviye gıda kolajen ürünümüzün C L dört markasındaki e, birçok özelliği var. Sadece sadeleştirilmiş olarak devam edeceğim. Kuru ve hassas bir cilde sahip olan insanların kullanması tavsiye edilmekte. Cilt üzerinde lekeye sahip insanların kullanılmasına önerilmekte. Doğum sonrası vücutta gerçekleşen çatlaklar için birebir bir durumda. Saç, cilt ve tırnaklarda sağlıksız bir görüntüyü ortadan kaldırmakta. Tırnakları yavaş uzayan, e, soyulma veya sık sık kırılma yaşayan insanların zaten vücudunda kolajen eksikliği ortada. Cilt yüzeyindeki yara ve yanıkları da hızlı iyileştirmesiyle kolajenler hayatımızda olması gereken etmenler. Ve ne yazık ki artık yirmili yaşlardan itibaren, hatta çok daha öncesinden bu kolajenlerin vücudumuza azalması, e, kalitesiz üretilmesi bize bu ürünleri dışarıdan almamıza sebep oluyor. E, ki bunları kullandığımızda daha sağlıklı bir yaşam sürebilme şansımız da mevcut. Sizlere burada aktardığım bu bilgiler, kolajen hakkında aktardığım bu bilgiler uzman doktor Kübra Kızıltaç, dermatoloji alanında, yani cildiye alanında, Profesör Doktor Erol Koç, Profesör Doktor Sevgi Bahadır, Profesör Doktor Tamer İlhan Kaya ve uzman doktor Ayşe Pınarbaşı'nın yazılarından derlenmiş birkaç bilgiydi arkadaşlar. Tabii ki burada aktarmaya kalktığımda çok ciddi manada uzun sürecek bir e, faydaları mevcut e, ve çok da fazla vaktinizi almıyorum.
Şimdi e, kolajen gıda takviyemizi aktardığımız üzerine ikinci takviyemiz olan karamürver, propolis ve multivitamin mineral takviyesinden bahsedeceğim. Tabii buna geçmeden önce e, hayatımda sürekli olarak duyduğum, kendi ailemden de sürekli kulağımda çınlayan birkaç cümle var. O da şu. Sizler de mutlaka anlayacaksınızdır. Şu cümle. Ben senin yaşındayken diye başlayan bir cümle. Ben senin yaşındayken çok daha hareketliydim. Ben senin yaşındayken çok daha enerjiktim. Ben senin yaşındayken çok daha hızlıydım. Acaba bu cümlelere sebep olan ben değil de benim bu hal durumlarının içerisinde bulunmama sebep olan yediğim yiyecekler, ee, soluduğum hava, yaşadığım stres gibi olaylar acaba vesile olabiliyor mu? Şimdi bunun olabildiği kesinlikle kanıtlanmış bir şekilde size birkaç e, bilgiden bahsedeceğim. on yıl öncesiyle günümüzün kıyaslanan bir araştırmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Tükettiğimiz besinlerin, evet besin tüketiyoruz. Çok şükür karnımız doyuyor. Lakin peki vücudumuzun ihtiyacı olan o besin değerlerini o yemeklerden alabiliyor muyuz? Sorusuna çok güzel cevap. Bundan on yıl önce on gram ıspanakta altmış iki miligram magnezyum içerirken şu an sadece on beş miligram magnezyum bulunmakta. altmış iki miligramdan on beş miligrama düşmekte. yüz gram brokoli yüz miligram kalsiyum içerirken şu an otuz miligrama düşmüş durumda. Ve benim bu araştırmayı yaparken gerçekten en çarpıcı olarak bulduğum nokta portakal. Evet, bildiğimiz bu soğuk algınlıklarına çok iyi gelen, her zaman önerdiğimiz portakal, mandalin gibi ürünler. Portakalın on yıl önceki hali ve şu anki halini kıyasladığında bir portakal, sadece bir adet portakal bir insanın dört yüz miligram C vitamini ihtiyacını karşılıyor ve bu günlük ihtiyaç demek insan için. Peki ya günümüzde? Şu an bir portakal ne yazık ki sadece dört, dört miligram C vitamini bulundurmakta arkadaşlar. dört yüz miligramdan dört miligrama düşmüş bir halde. Bunlar çok verisel oldu. Ee, çok da verisel konuşmayı becerebilen bir insan değilim. Biraz daha günümüzden konuşacak olursam. Mesela e, birçoğunuz burada illaki hayvancılık, tarımla uğraşmış veya da bir bostana sahip, bir kümese sahip insanlarsınızdır. Şahsen ben bir heves için bu ilk karantina sürecinde civciv almıştım, civciv. Ve bunları şu anda yaklaşık olarak bir altı yedi ay süreç geçmesine rağmen daha kesilebilecek duruma gelip tavuk oldu.
Ancak peki bugün bizim marketlerde, e, kasaplarda satın aldığımız tavukların sadece yirmi bir gün içerisinde kesilebilecek seviyeye gelmesi, ben altı yedi ay ellerimle besledim. Yani ciddi manada eksik ettiğim hiçbir şey yok. Belki iğrenç gelecek ama ellerimle solucan toplayıp solucan yedirmişliğim var. Daha hızlı büyümelerini sağlayabilmek amacıyla. Ama dönüp bakıldığında nasıl oluyor da yirmi bir günde büyüyor bu hayvanlar? Ve benim tavuğum daha iki kilo olmazken onların bir tavuğu iki buçuk üç kiloyu görebiliyor. Şaşırtıcı. Veya biraz daha e, iç eleştiri yapayım. Dediğim gibi ben fındıkçı bir ailenin çocuğuyum. Şahsen e, bizler ne zaman fındıkta randıman denilen bir şey vardır. Randıman fındığın kalitesini belirler. Fındığın kalitesi randıman ne zaman düşük olsa her bir sonraki yıl mutlaka çılgınlar gibi kimyasal gübreler atmaktayız. Benim dedemin hiç kimyasal gübre e, attığını açıkçası görmedim, duymadım da bilmiyorum da. Veya şu anda beni izleyen bir arkadaş var. E, kendisi kiraz yetiştiriyor. Bana ilk yolladığı kiraz, sağ olsun sevdiği için ee, diye umuyorum. Bana ilk yolladığı kiraz daha küçücükken ve bembeyaz bir haldeyken Yunus abi bekle bir hafta sonra gene fotoğrafını atacağım dediğinde aynı kirazın bir hafta sonunda ciddi manada bana gelen kirazın minimum üç katına çıktı ve kırmızılık oranının e, muhteşem bir şekilde yükselişi, yani okudunuz mu diyorum içimden, yani nasıl oldu da oldu bu? Tabii ki açıklıyor. Bir tane kimyasal gübre arttırıyor. E bunlar da otomatikman neye sebep oluyor? Bizlerin o ürünlerdeki alacağı e, vitaminin, mineralin azalmasına sebep oluyor. Vitaminin, mineralin azalmasına sebep olurken bir şeyi arttırıyor. O da obezite. Şu anda televizyonlarda orada burada çokça kez e, obezite gitgide artmaktadır deniliyor ya. Benim babamın söylediği bir tabir var. Hormonlu nesil yetişiyor. Tam olarak galiba öyle yetişiyoruz. Devam ediyorum. Daha fazla karamsar konuşmak istemiyorum. Peki insanlar sorun başlarına geldiklerinde mi çözüm arayacaklar? Sorun insanın başına geldiğinde ne yazık ki çözüm olmak, çözüm bulmak çok da basit olmuyor. İki gün önce e, Google kendi verilerini açıkladı. Biliyorsunuz şu anda dünyada, Türkiye'yi konuşayım, Türkiye verilerini. Türkiye'de Google'ı kullanmayan, Google arama motorunu kullanmayan pek insan yoktur. Peki Google'da nasıl kelimesi, sonu nasıl ile biten en çok aranan cümleler neler?
Üşenmedim, araştırdım. iki bin yirmininkisi zaten karşıma çıkmıştı. iki bin on dokuza baktım. Arkadaşlar iki bin on dokuzda Google'da en çok aranan şey revani nasıl yapılır? Kestane nasıl yapılır? Barbunya nasıl pişirilir? iki bin yirmi verilerine geçiyorum. iki bin yirmi verilerinde ne yazık ki bağışıklık, bağışıklık sistemi nasıl güçlendirilir? Öksürük nasıl giderilir? Sadece buradan bile zaten yaşadığımız büyük bir süreç var. Ee, bunun etkisi tabii ki bu aramaları ciddi manada yükselten bir durum. Lakin birçoğunuz biliyorsunuz ki çevremizdeki birçok insan korona rahatsızlığına yakalanıyor. Kimisi var ayakta atlatabiliyor, kimisi var ne yazık ki, e, ölümle dahi sonuçlanabiliyor. Bunların zaten temel noktası kişinin vücut yapısının nasıl güçlü olduğuyla alakalı. Şimdi tam da buna yönelik olan size C L dört markasının ikinci ürününü tanıtıyorum arkadaşlar. İkinci ürünümüz dediğim gibi karamürver, propolis, multivitamin, e, mineral takviyeli ürünümüz. İlk başlık çok hoşuma gitti. Araştırırken çok beğendim ve gerçekten güldüm. Karamürver meyvesi. Daha öncesinde hiç duymamama rağmen Türkiye'nin birçok yerinde de yetiştirilen bir meyve. Ve başlığı şu: vücudu çelik gibi yapan karamürver. Vücudu çelik gibi yapan karamürver. Birçok özelliği mevcut. Çiçekleri, yaprakları ve kökleri ağrı giderici etkiye sahip olup üst solunum yolu enfeksiyonlarını iyileştirmede, romatizmada, bel ağrısında, cilt ödemleri gibi rahatsızlıklarda kullanılıyor ve ciddi sonuçlar ortaya koyuyor. Bitkinin, karamürver bitkisinin içerisinde bulunan, eee, içerikler grip virüsünü iyileştirmede ciddi manada etkili. Ve özellikle bu meyvenin koyu mor rengini almasını sağlayan şey içindeki antioksidan özelliği. Antioksidan özelliği o kadar fazla ki meyvenin rengini değiştirecek kadar. Antioksidan ne demek? Antioksidan sizin vücudunuzdaki hücrelerin zarar görmesini yavaşlatan, hatta engelleyen madde arkadaşlar. Devam ediyorum içerisine. Diyet lifi açısından zengin oluşu bağışıklığı ve sindirimi rahatlatıyor. Yapılan araştırmada kara mürver ekstresi verilen kişiler, bir deney yapılıyor ve kara mürver ekstresi veriliyor bu insanlara. İki gün içerisinde, sadece iki gün içerisinde grip, nezle, baş ağrısı, kas ağrısı gibi semptomlarında düzelme gerçekleşiyor arkadaşlar. Düzenli kullanımı kan basıncını dengelerken aynı zamanda kolesterolü düşürmekte.
Kara mürver üzerine e, yeteri kadar bilgi verdiğimi düşünüyorum. Şimdi ikinci etken maddemiz olan propolis'e geçiyorum. Halk arasında ciddi manada bilinen zaten bir ürün propolis. Propolis içerisinde B bir, B iki, C, E vitaminlerini barındırıyor. Ayrıca e, çinko, bakır, demir, potasyum gibi mineraller açısından da ciddi oranda zengin bir ürün. Bakır aynı zamanda mine, bakır mineralinin ekstra bir özelliği ise vücudumuza, vücudumuzda olan kolajenlerin düzenlenmesinde önemli rol oynuyor arkadaşlar. Propolisin zararlı virüs ve bakterileri yok edildiği zaten tıp tarafından kanıtlanmış bir durum. Propolisin içeriğinde yer alan maddeler çok önemli burası. Ciddi manada çok önemli. Ben bu ürünü çevremdeki insanlara referans ederken gerçekten güvenerek referans etmemi sağlayan durum. Propolisin içeriğinde yer alan maddeler kanserli hücrelerin gelişimini engellemekte. Kanserli hücrelerin gelişimini engellemekte. Aynı zamanda sağlıklı hücrelerin kanserli hücreye dönüşme ihtimalini azaltmaktadır arkadaşlar. Başka bir özelliği ağızda bakteri oluşumunu azaltıp diş, diş etlerinde var olan rahatsızlıkların iyileşmesine yardımcı olmaktadır. Devam ediyorum propolis'e de. Şimdi gerçekten e, içerisinde, ürünümüzün içerisinde bulunmasına şaşırdığım <coughs> ve kaderimin bana bir oyunu olarak adlandırılan <coughs> birçok kişinin de bildiği zerdeçal arkadaşlar, zerdeçal. Zerdeçalı ömrü hayatım boyunca neredeyse adım kadar duymuş bir insanım. Kullandım mı? Hayır. Nerede duydum? Ne zaman bir rahatsızlığım olsa, ne zaman bir öksürüğüm olsa, ne zaman bir soğuk algınlığım olsa annemin direktmen önerdiği, oğlum bal zerdeçal karıştır ye iç, sürekli bunları duyuyordum. Ve ne yazık ki e, görüntüsü e, yoğun e, kıvamı dolayısıyla hiç kullanmıyordum. Bu yayını annem de izliyor ve bunu duyduğuna gerçekten sevineceğine eminim. Ürünümüzde zerdeçalın da bulunması ve bunu rahatlıkla tüketiyor olmam bana birçok fayda sağlıyor arkadaşlar. Peki bu faydalar neler? <clears throat> Zerdeçal sindirim sistemini düzenlemede, aynı zamanda vücudun hormon dengesini sağlamaya kadar birçok etkisi var. Ve iltihap önleyici.
Şişkinlik ve gaz sorununu yaşayan, e, kişiler için de bir tedavi yöntemi. İçerisinde bulunan B altı vitamini sayesinde serotonin hormonunun sağlanması, e, salgılanmasını sağlayıp insana mutluluk veriyor. Doğal bir ağrı kesici. Zerdeçal doğal bir ağrı kesici. Hatta öyle ki adet dönemini ağır geçiren kadınlar için zerdeçal şiddetle tavsiye edilmekte. Ve son olarak zerdeçal unutlu, unutkanlık üzerine olumlu etkileri olup odaklanma problemi yaşayan insanların birebir dostu durumunda. Evet, biliyorum ürünün içeriği saydıkça bitmiyor. Şimdi bir başka içeriğe geçiyorum. Zaten içindekiler kısmına baktığınızda gerçekten bol miktarda olduğunu göreceksiniz. Kore ginsengi. Bilmediğim, araştırdığımda gerçekten faydalı olduğunu öğrendiğim, ee, ve ne yazık ki çok geri kaldı bu fark ettiğim Çin tıbbının, Çin'deki tıbbın çok meşhur olan bir bitkisi Kore ginsengi. Faydaları neler? Kan basıncını düzenlemesiyle, kalbi kuvvetlendirmesiyle, kolesterol seviyesini dengelemesiyle, sinir sistemini uyarmasıyla, özellikle yorgunluk giderici bir etkiye sahip olmasıyla, ayrıca iştah açıcı bir yapıya sahip ve cinsel gücü artırıcı kuvvet sağlamakta Kore ginsengi. Devam ediyorum. Acaba fazla mı bilgi veriyorum diye düşündüm. İçindekiler kısmında yer alan, e, birçok B vitamini var. Ama B vitamini araştırdıkça bunları sizinle paylaşmamam haksızlık olacak, e, haksızlık olur diye fark ettiğim bir durum. Kısaca özet geçeceğim. B bir vitamini bulunuyor arkadaşlar ürünümüzün içerisinde. B bir vitamini eksikliğinde nelerle karşılaşıyoruz? Ve özellikle bu süreçte birçok insanın evde kalması, evde bulunduğu durum haliyle ne yazık ki sinir, stres oluşu, birçok ekonomik durumun zaten üstüne eklenişi ve ne yazık ki çevresindeki sıkıntılı süreç hakkında bilgiler alması insanı moral ve motivasyon olarak zaten çökertmekte. Bunlardan dolayı bu B vitamini içeriklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. B bir vitamini yorgunluk ve isteksizlik uyandırıyor. Eksikliği, B birin eksikliği. Huzursuzluk oluşturuyor. Sindirim sistemi sorunları oluşturuyor. B iki vitaminin eksikliği sinir sistemi rahatsızlıklarına yol açıyor. İştah kaybına yol açıyor. B altı vitamini sero, sero, serotonin ve dopamin salgılanmasını sağlıyor.
İştah, ruh sağlığı eksikliğinde işte iştah düşüklüğü, ruh sağlıklı bozukluğu gibi sorunlarla karşılaşılıyor. Ve böbrek taşı oluşumunda ciddi manada bir etken B altı vitaminin eksikliği ki çok şükür ki böyle bir eksiklik hissetmeyeceğimize inanıyorum. B on iki vitamini ile son buluyor, e, bu ürün tanıtımı. B on iki vitamini eksikliği huzursuzluğa sebep olurken el, kol ve bacaklarda uyuşukluğa neden oluyor. Kansızlığa sebep oluyor. Hafıza kaybı ve bunama gibi sorunları var. O yüzden size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki ben ne kendimde ne de çevremde bu eksiklikleri yaşayan hiçbir insan olsun gerçekten istemiyorum. Ürün, eee, tanıtımı burada son buluyor.